Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar'ın en büyük projelerinden biri olan Türkiye'nin tek deri ihtisas sanayi kurulum çalışmaları devam ediyor. Yeni sanayi bölgesinde elli fabrika yapı ruhsatı aldı, on bir fabrikada faaliyetlerine başladı. Dericiler şehri olarak bilinen Gerede, Türkiye'nin deri üretim merkezi olma yolunda ilerliyor. Fabrikalarda ham deriler işlenerek ayakkabılık deri başta olmak üzere deri materyallerinin kullanıldığı tüm ürünler için üretim yapılıyor. Türkiye'nin tek deri ihtisas sanayi olan Gerede, ülkenin en önemli deri tedarik merkezi olarak da dikkat çekiyor. İlçe merkezine yaklaşık dört kilometre uzaklıktaki bir milyon üç yüz altmış bin metrekare alan üzerinde kurulan Deri Organize Sanayi Bölgesi'nde on bir fabrika faaliyete geçerken elli fabrikada yapı ruhsatı alarak inşaat çalışmalarına başladı. İlçe merkezinde bulunan ve kötü kokuya neden olan tabakhanelerin yeni yerine taşınmasıyla birlikte özellikle yaz aylarında evlerinde pencerelerini dahi açamayan vatandaşlar uzun yıllar sonra rahat nefes almaya başladı. Yerli ve milli teknolojinin kullanıldığı deri organize sanayi bölgesinde ayakkabı derisinin yanı sıra üretilen farklı deri ürünleri de dünyanın farklı ülkelerine ihraç ediliyor. Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar yaptığı açıklamada deri ihtisas sanayinin Türkiye'de Gerede'de tek olduğuna dikkat çekti.
Şunu ifade etmem gerekir ki deri sanayi Gerede ekonomisinin bel kemiği ve lokomotifi, olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi ve yüzyıllardır ekmek yediğimiz en önemli sektörlerden bir tanesi. Türkiye'deki deri ihtisas organize sanayi olarak ihtisas deri sanayi tek. Burada Türkiye'de bunu ifade etmem gerekir. Türkiye'deki diğer sanayiler karma organize sanayi şeklinde ama Gerede'deki deri sanayi deri ihtisas organize sanayi.
Ayakkabı derisi üreten işletme sahibi Necati Öztürk on ülkeye ihracat yaptıklarını belirtti.
Şu anda bulunduğumuz fabrikanın sahibiyim. Şu anda biz burada deri imalatı yapıyoruz. Ayakkabı derisi üretiyoruz. sekiz on ülkeye ihracat yapıyoruz. Şu anda ihracatımızı yirmi otuz ülkeye ihracat yapmakta, yapmak için mücadele veriyoruz.
Gerede Deri Organize Sanayi Bölge Müdürü Hakan Özyiğit ise organize sanayinin bir milyon üç yüz altmış bin metrekare alanın üzerine konuşlandığını açıkladı.
bir milyon altı yüz bin metrekare alana konuşlandırılmıştır. yüz yirmi sekiz tane sanayi parselimiz mevcuttur. yüz yirmi sekiz tane sanayi parselimizden şu anda elli tane fabrikamız yapı ruhsatını almış ve inşaata başlamıştır. Bunun on bir tanesi faaliyete geçmiştir. iki yüz ton ham deri işleme kapasitemiz mevcut alanımızda varken organize sanayi bölge alanımızda altı yüz ton ham deri gün işleme kapasitesinde faaliyetimizi sürdüreceğiz.